Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle iyi bir habere geldim arkadaşlar. Arkadaşlar artık KineMaster Pro'da arkadaşlar filigran yok arkadaşlar. Ve artık arkadaşlar şey de yok arkadaşlar. Artık arkadaşlar düşüm indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar açıklamayı düzeltiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı kim arkadaşlar düzeltiyorum çünkü arkadaşlar çünkü şey arkadaşlar filigran yeri geldiği için arkadaşlar değiştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar ve şey yapacağız arkadaşlar, o filigran sorunu şey yaptığı için arkadaşlar var ya. Eğer arkadaşlar
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Arkadaşlar eğer bu filigran olayını düzeltmeseydi bunun sorumlusu KineMaster olurdu arkadaşlar.
Seni tanıyalım.
Artık arkadaşlar efektler gelir arkadaşlar. Arkadaşlar zaten efektleri bu videodan yap. Arkadaşlar Vegas Pro'yu indiremiyorum arkadaşlar. İndirsem oradan efekt yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü bilgisayarım eski ve indirmiyor ya. Canım sıkılıyor ya.
Niye MasterChef katılmak istiyorsun?
Arkadaşlar eğer bir şey diyeyim, bilgisayarımı keşke yeni bir bilgisayar alsa. Şunu Vegas'tan efekt yapsam arkadaşlar. Sonuçta arkadaşlar şey büyük ihtimal bilgisayar eski diye Vegas Pro'yu desteklemiyor. Arkadaşlar ben de efekt yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Evet arkadaşlar yaptı. Arkadaşlar bunu önceden yaptım arkadaşlar. Efektler yapılmış arkadaşlar. Tekrardan yapılmış hali arkadaşlar. Arkadaşlar mesela arkadaşlar bu Game Major'da arkadaşlar farklı ses. Çünkü arkadaşlar bu efekt kare arkadaşlar. Kare demek iki kere yapılması demek. İki kere yapılması demek arkadaşlar. Ha, bu sorun düzeldi arkadaşlar.
Bu arabanın yeri
Bu sorun düzeldiği için teşekkür ederim. Kim var? Ama bir daha filigran görürsem o da sorumlusu sen olursun KineMaster, ona göre.